Isparta turizmi için büyük öneme sahip olan Aksu Zindan Mağarası yıl içinde binlerce ziyaretçi ağırlıyor. Mağara içindeki görseller ve serinliğiyle ziyaretçilerin ilgi odağı olan Aksu Zindan Mağarası içerisindeki bakım nedeniyle ziyaretçi girişine kapatılmıştı. Yetkili kurum ve kuruluşlar tarafından yapılan çalışmaların ardından Aksu Zindan Mağarası yeni sezona hazırlandı. 1 Mayıs 2025 tarihi itibariyle yeniden vatandaşların ziyaretine açılan ve doğal güzelliği, tarihi yapısıyla her yıl yerli ve yabancı birçok turisti ağırlayan mağara yeniden faaliyete geçirildi. Yetkililer tarafından mağara çevresinde gerekli bakım ve düzenlemelerin tamamlandığı, ziyaretçilerin güvenliğini sağlayacak önlemlerin alındığı belirtildi. Aksu Zindan Mağarası'nın 1 Mayıs'tan itibaren haftanın her günü belirli saat aralarında gezilebileceği ifade edildi. Doğa tutkunları ve tarih meraklıları için önemli bir durak olan Zindan Mağarası'na ilginin bu yılda yüksek olması bekleniyor.